Her şey sessizlikle başlamadı mı? O sessizlikte annenin kalp atışları senin ilk melodinde, hatırla. Ama o kalbin altında bazen korku, bazen yalnızlık, bazen de hayata tutunma çabası vardı. Sen sadece bir hücre değildin. Annenin nefesindeki tereddütü, kalbindeki sıkışmayı içinde taşıdığı o bitmek bilmeyen gücü hisseden canlı bir bilinçtin. Ruh dünyaya gelirken bir senaryo seçer. O senaryo kolay değildir. Çünkü ruh kolay olan da büyüyemez. Ve belki senin ruhun annenin hikayesi üzerinden büyümeyi seçti. Bir düşün. Annen gençti belki. Belki evlenmek istemedi ama el alem ne der diye susturuldu. Belki sevmediği bir adamla evlendirildi. Çünkü köyde, şehirde, kasabada kadınların kaderi buydu. Ve o sessizlik, o bastırılmışlık rahminde bir yankıya dönüştü. Hisset. Belki eşinden ilgi görmedi, belki gece ağladı ama kimse duymadı. Yine de sabah kalktı, yemek yaptı, gülümsedi çünkü güçlü olmak zorundaydı. Ve o güçlü duruşun altında seninle birlikte büyüyen bir özlem vardı. Sen onun karnındayken o dünyaya tutunmaya çalışıyordu. Belki yalnızdı ama içindeki sen onun tek dostuydun. O seni korumaya çalıştı. Sen onun acısını duydun ve o an ruhun ilk kayıtlarından biri oluştu. Sevmek fedakarlıktır, yalnız kalmak tehlikelidir. Kadın olmak güçlü olmak zorundadır. Bu cümleler belki hiç söylenmedi ama hücrelerine yazıldı. Çünkü beden her şeyi duyar, hatırla, kelimesiz bile olsa. Ruhun bu hikayeyi yaşamak için değil, dönüştürmek için seçti. Annenin korkusu senin cesaretini yaratacaktı. Onun susturulmuş sesi senin gerçeğini konuşma gücünü dönüştürecekti. Ruh düzeyinde aranızda derin bir anlaşma vardı. Bunu hatırla. O gölgeyi taşıyacağım ki sen ışığı hatırla. İşte ruhlar dünyaya gelirken birlikte sözleşirler. Biri deneyimi yaşar, diğeri onun anlamını taşır. Yani annenin yalnızlığı aslında senin içsel rehberliğini uyandıran bir fenerdi. O yaşarken bulamadığı sevgiyi sen kendinde bul diye birçok şeyi feda etti. O sessizliğin içinde kaybolmasın diye sen konuş diye ve o acıyı nesiller boyu taşımasınlar diye sen dönüştür diye seçtin sen bu yaşamı. Bugün bilim de bunu doğruluyor, biliyor musun? Epigenetik araştırmalar gösteriyor ki annenin yaşadığı stres, yalnızlık, umutsuzluk hücre düzeyinde bir iz bırakıyor. D N A değişmiyor ama genlerin açılıp kapanma biçimi değişiyor. Bir anne sürekli korku içindeyse çocuk da savaş ya da kaç sistemi doğuştan aktive oluyor.
Annenin yalnızlık korkusu senin ilişkilerinde bağlanma korkusu olarak ortaya çıkabiliyor. Ya da annenin fedakarlığı senin hayatında önce herkes sonra ben kalıbına dönüşebiliyor. Bunu bir sorgulayın bakalım. Bu kayıtlar sadece biyolojik değil, enerjik hafıza ve her biri senin bedeninde, kalbinde, ilişkilerinde yankılanıyor. Ama unutmaman gereken de bir şey var. Sen o hikayenin devamı değil, onun tamamlanışısın. Senin farkındalığınla o zincir kırılıyor. Bizim toplumda kadın çoğu zaman sessiz bir kahraman değil mi? Anadolu'nun köylerinde, şehirlerin arka sokaklarında nice kadınlar kendi hikayesini yutmuştur. Kendinden vazgeçip ailesine adanmış, sabret kızım geçer denmiş ama o sabır çoğu zaman işte bir yara olmuştur. Senin annen de belki onlardandı ama sen artık başka bir çağdasın. Senin farkındalığın sadece seni değil, atalarının ruhunu da özgürleştirecek. Sen kendi sesini bulduğunda annenin sesi de duyuluyor. Sen sınır koyduğunda geçmişteki kadınların ilk kez rahat nefes alıyor. Ve sen kendini sevdiğinde annenin içinde taşıdığı kız çocuğu da sonunda şefkat buluyor. Şimdi elini bir kalbine koy ve içinden yavaşça kendine şunu söyle. Anne, senin hikayeni sevgiyle onurlandırabiliyorum. Yaşadığın yalnızlığı, korkuyu, fedakarlığı artık taşımama gerek yok biliyorum. Senin adına değil, seninle birlikte özgürleşiyorum. Ve bu bedende, bu yaşamda sevgiyi yeniden tanımlıyorum. Bedenin bu cümleleri duyduğunda gevşer ve rahatlar. Hücrelerin yeni bir titreşimi kaydeder. Artık güvendeyim der. Ve o anda geçmişin zinciri çözülür. Ruh kendi doğumunu yeniden gerçekleştirir. Çünkü sen sadece annenin çocuğu değilsin ki, onun duasının cevabısın. Bunu hiç unutma.